Bunlar gel bakayım. Gelin bakayım, gel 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 gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ki en azından isteyen kişiler bu köpekleri sahiplensin. Girin oraya. 10 numara, kafanız ıslanmaz. Sıcak sıcak durun oraya. Var. Gel gel seveyim seni, gel gel. Tamam gel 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 tamam gel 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 gel. Ya bak ya arkadaşlar, köpekler harbi akıllı ha, bak şaka yapmıyorum size yani. Yani bakın. Bak hepsi var ya. Şunlara bak ya. Sizi ben yerim ya. Ne oldu canım? Ne oldu canım Karabaş? Siyahlar da çok güzel ya, baksana. Gözlere bakın ya. Ne oldu canım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu size? Gel bakayım, gel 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 gel. Ama çok akıllı bir şeye benziyor ya. Aferin kızıma benim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Of'ta köpeği sahiplendireceğimiz arkadaşımız geldi. Hüseyin Aydın kardeşimiz, Allah razı olsun. Bir tane daha köpeği var. Buna hem arkadaş olacak. O köpeği de barınaktan sahiplenmiş kardeşimiz. Gerçek hayvansever böyle olur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu bizim arkadaşımızın oğlu. Köpeği sahiplenmeye geldi. Benim getirdiğim yavruları sahiplenmeye geldi. Erkek olanı alacak. Bizim köyden zaten kardeşimiz.